Ben Tamer Yılmaz. Sizleri Türkiye Innovation Week'e davet ediyorum. Ben de panelde konuşma yapacağım. Konuşma yapacağım panelin ismi Türk Tipi İnovasyon ve Yerelden Küresele Doğru Kalkınma Modelleri olacak. Biliyorsunuz, inovasyon liderlerle takipçiler arasındaki farkı belirler. Eğer lider olmak istiyorsanız, lider bir kişi, lider bir kurum, lider bir ülke olmak istiyorsanız mutlaka inovasyon yapmak zorundasınız. Bu İnovasyon Week'te emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten muhteşem işler yapıyorsunuz. Time teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm katılımcılara, tüm panelistlere, katkı sunan herkese şükranlarımı sunuyorum. Bu ekosisteme katkısı olan bir insan olarak çok değerli olduğuna inanıyorum. Özellikle üniversite öğrencilerini, özellikle yeni teknoloji firmalarını, startuplarını bu İnovasyon Week'e davet ediyorum. Evet, sizler de bizimle olun. Gelin hep beraber eski köye yeni adet getirelim. Gelin hep beraber başımıza icat çıkaralım. Sizleri çok seviyorum ve bekliyorum.